Merhaba güzel kadınlar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Ani bir dürtüyle bu videoyu çekmeye karar verdim. Kartlarım burada. Bir Jüpiter Yengeç transiti başlıyor. Ben de bir yükselen yengeç olarak heyecanlıyım. Şimdiden hissediyorum o bolluğu, bereketi, aşkı, sevgiyi, o yücelen yengeci, o yengeç enerjisini, o sarıp sarmalayan enerjiyi şimdiden hissetmeye başladım. Zaten bazı belirtilerini de görmeye başladım hayatımda. Bir şeyler değişiyor artık. Şu anda her ne yaşıyorsanız onun bir üst versiyonunu yaşamaya hazırlanıyorsunuz. Buna izin verin, kendinize açın. Şu anda size, sizin için iyi olmayabilecek bir ani haber gelmiş olsa bile bunun size hayrına olacağını bilmenizi istiyorum. Ama benim gibi yine hissediyorsanız da hani iyi ve böyle şefkatli, bereketli, gerçekten tam bir dişil enerjinin daha sarıp sarmalayan versiyonunu, daha geniş versiyonunu, o yengeç enerjisi, anne şefkati enerjisini yaşayacağımız bir sene var önümüzde. Tabii ki burçlara etkisi her bir burca göre, her bir haritaya göre çok değişiyor. Ama biliyorsunuz ben astrolojik olarak öyle yorumlar yapmıyorum. Ben genel yorumlar yapıyorum. Çünkü şuna inanıyorum. Gerçekten insan neye inanırsa o oluyor. İnançlarınızı değiştirmeye odaklanın. Zaten ben de bunun için hizmetler veriyorum. Beni tanımayanlar için hemen kısaca kendimden bahsedeyim. Ben Bige Gürsoy. Kadınların dişil güçlerini keşfetmelerini sağlayarak kalplerinden geçen hayatı yaratmalarını sağlıyorum. Ve bunu iç bahçeni zenginleştirme metodumla yapıyorum. Çok dişil ve şefkatli bir yerden kendinize alan açtığınız, kendi enerjilerinizi tanıdığınız Gene Keys sistemini kullanıyorum. Gen anahtarları sistemini. Türkiye'de çok yeni bir sistem. Ben öncülerinden biriyim. Bu sistemle sizin enerji haritanıza bakıyoruz ve ona göre sizi bir manifest programına kayıt ediyorum. Ve çeşitli olumlamalar ve ritüellerle sizin enerji haritanıza göre olan olumlamalarla birlikte 6 haftada dönüşümü gerçekleştiriyorsunuz. Bugün de 1 Haziran. Haziran'a başlamak için bence muhteşem olur. O yüzden bir deneyin derim. Hatta story'me de bunu paylaşayım, şimdi aklıma geldi. 1 Haziran yaz geldi. Ben de çok mutluyum ve dediğim gibi Jüpiter Yengeç hepimize çok hayırlı gelecek. Bige iyi güzel de nasıl yapacağım bilmiyorum ben bu işleri diyorsan aşağı linki bırakıyorum. Metodumdan yararlanmanı çok isterim, kalpten isterim. Umarım buluşuruz diyorum ve kartlara geçiyorum. Evet, Jüpiter Yengeç döneminin bize getireceklerini ve görmemiz gereken şeyi, belki bir dönüşüm kapısı önerebilirsin. Ve sonra neler olacak?
Aydınlatılmış yolla başlıyoruz. Yolun aydınlandı artık diyor. Bunu görmeyi seç. Aydınlığa dönmeyi seç. Seçtiğin yol senin için en iyisi. Şu anda her ne durumdaysan bunun senin için hayrına olduğunu bil. Önünde aydınlatılmış bir yol var. Güneş tarafından aydınlatılmış bir yol var. Bu güneşin yolundan ilerle diyor. Aynı zamanda görüyorsunuz dışı altındır bu kartın. Altın kart bolluk bereketi de anlatır. Bu yüzden altın takın, altın görün, altını izleyin, altından yürüyün. Ve kendinizin bir altın olduğunu, bir değer biçmek için söylemiyorum, sadece altın olduğunuzu, altın kadar parladığınızı fark edin. Böyle bir yerden önünüze o altın yolu nasıl düşürdüğünüzü göreceksiniz zaten ve oradan gideceksiniz. Altınlara değer olduğunuza inanın ve hayatınızdaki altın işaretlere dikkat edin. Yani orada gördüğünüz altın sizin için aydınlatılmış yol olabilir. Oradan gidin, oradan gitmeyi seçin yani. Bu altın aynı zamanda ışığı da temsil ediyor tabii ki. Güneş ışığı ya da herhangi bir ışık hüzmesi. Oradan hep onu seçsin. Gözleriniz bu aydınlık yolu görsün. Kalbinizin aydınlattığı yolu da görmeyi seçin. Çünkü kalbiniz size bir şey söylüyor. Lütfen onu duyun. Onu duymanızın da tek yolu şöyle bir gözlerinizi kapatıp kalbinizi dinlemek, kalbinizin sesini dinlemek, meditasyon yani. Lütfen kendinize vakit ayırın. Biz gün içinde sürekli dışarıda olduğumuz için kafamız, zihnimiz hep dışarı odaklı olduğu için kendi kalbimizin sesini duyamıyoruz. Benim yarattığım ritüeller de hep bunun üzerine zaten. Anda olmak, içine dönmek ve oradan yayılan ışıkla hareket etmek. Neyi bırakman gerekiyor dediğimizde hüzün yolculuğu çıktı. Seni hüzünlendiren, geçmişte seni yoran, kalbini kırmış bir durum var. Zaten yengeçle de bence çok bağdaşıyor. Yemyeşil bir kart. Bakın böyle doğanın sizi sarmaladığını, doğaya kendinizi bıraktığınızı hissedin. Doğada köklenin ve doğa ana size o hüznü bırakmanıza yardımcı olacak. Gidin çimenlere yatın. Benim son zamanlarda en çok yaptığım şey. Beni storylerden izliyorsanız görüyorsunuzdur. Sürekli de önüme uğur böceği çıkar. Çok değişik. Ama o çimenlere yatmak beni o kadar mutlu ediyor ki. O yüzden bence bunu yapın bu hafta. Bırakın gitsin. Bırakın toprak ana alsın sizden o hüznü. Her ne olursa olsun geçmişte kaldı. Bırakın geçmişte. Çünkü o bolluğunuzu, bereketinizi engelliyor. Temizlik. Temizlik çok önemli. Temizlik olsun ki yerine bir şey gelebilsin. İstediklerimiz manifestlensin. Biz yeri boş olmayan yere doldurmaya çalıştıkça olmuyor maalesef ki. Üzüntülerini yatıştırmak için kendi içine çekilme zamanın geldi.
Yani burada kendine içilme zamanı da kendine yaratabilirsin. Tabii ki zaten demin de dedim aslında kalbinizin sesini dinleyin diye. Ama dediğim gibi bence şu anda çimenlere uzanmak için çok güzel bir zaman. Havalarda mis gibi zaten. Yeşil sizin için çok önemli. Çok ilginç bir şekilde yeşil üst giydim. Bu da bence bir işaret. Çünkü sonra gelecek bir güzellik var. Daha renkli ama yine yeşil temalı. Başarı tomurcukları. İşte zamanın geldi. O son bir kırıntı var orada, bir hüzün kırıntısı. Onu da bıraktın mı başarı bu sene seni buluyor. Bu dönem seni buluyor. Sabrın ödüllendirilecek. Şimdi burada kendine ne yatırım yaptıysan hepsi bir sabır zamanıydı. Ah bir de ben, yani bir de bana sorun geçmişimi. Bütün bu sabır, bütün yaratmak istediğiniz, tohumlarınızı ektiğiniz şeylerin o bekleme süresinde gösterdiğiniz performans diyeyim size başarı olarak geri dönecek. Ben bu kartın içine, yani bu resmini çok seviyorum. Yine doğa var bakın. Doğada çok güzel işaretler var. Ben son zamanlarda doğada yaşıyorum. Yani bir tek evde uyuyorum gibi bir şey. Sürekli doğaya çıkıyorum ve işaretler beni sürekli buluyor. O anlamda frekans çok yüksek orada ve siz de orada oldukça sizin de frekansınız yükseliyor. Sahil, parklar, ormanlar, yakınınızda neresi varsa ya da uzağınızda varsa uzağa gidin yani. Ama bunu kendinize hediye edin. Çünkü karşılığını göreceksiniz, işaretleri de alacaksınız. Bakın burada bir kelebek var. Burada bir kuş var. Kuşlar en yüksek frekans hayvanlardır. O yüzden kuşların cıvıltısı bize çok iyi gelir. O yüzden onlara bırakın kendinizi. Birazcık doğaya kendinizi bırakmanın size olan faydasını göreceksiniz. Dişil bir başarı bu. Yani böyle patır patır çiçek açacağınız bir dönem başlıyor diyeyim. Ve o çiçeklerin sürekli bir fırsat karşılığı olacak ve siz de böyle o hüznü bıraktığınız bir yerden, yani güçlü bir yerden, güneşi takip eden bir yerden bu fırsatları değerlendireceksiniz. Benim en sevdiğim kartlardan biri. Zevkli kutsal kafiyeler. Hayatın zevkleriyle yeniden bağlantı kurarak günlük hayatına neşe kat. Ve bir çiçek. Burada aslında günlük hayatta dişil enerjiyi nasıl aktive edebileceğinizi söylüyor. Anda olmak ve kendini ana teslim edebilmek dişil enerji. Andaki hazları yakalayabilmek. Yani mesela bir toplantıya gidiyorsunuz diyelim. O toplantıya ulaşmak eril. Yani çünkü orada bir hedef var ve ona eğer siz hızlı hızlı etrafınıza hiç bakmadan böyle bir an evvel ilerliyorsanız, arabadaysanız ve hatta trafik var, ona sürekli sinirleniyorsanız, işte geç kalacağım, of, bu hal çok eril enerji.
Şimdi orada trafik olabilir. Bir kere o trafiği bir kabul edelim. Özellikle şehirde yaşıyorsak bu bizim bir gerçeğimiz değil mi? Zaten ona göre eminim çıkmışızdır. Yani işte yarım saat yerine 45 dakika önce çıkmışızdır. Tamam, elimizden geleni yaptık mı? Yaptık, bitti. Kabul edelim. Sonra birazcık etrafa bakalım. Bir ağaç, bir çiçek, bir bebek, bir köpek. Hepsine böyle bir bakın, hayat var orada değil mi? Bir yaşantı var yani. Oradaki yaşantı sadece toplantıya gitmekten ibaret değil. Ayrıca toplantıya gittiğiniz insanların hepsi birer insan. <laughs> Dolayısıyla siz zaten elinizden geleni yaptıysanız orayı kabul ettiniz. Çünkü o bir sorun da yani. Hani hayatınızdaki sorunlar için de düşünebilirsiniz. O sorunu kabul ettiniz. Şöyle bir oh ne güzel oksijen, işte o suyumu içiyorum neyse ya da kahvemi içiyorum, ne kadar şanslıyım. Ay şu köpeğin güzelliğine bak dediğiniz anda bir bakmışsınız o trafik açılmış, siz gitmişsiniz. Ya zamanında ya 10 dakika geç gitmişsiniz ama demişsiniz ki ya kusura bakmayın çok trafiğe kaldım. Ama geldim yetiştim. Önemli değil yani oradaki yaşadığınız 10 dakika ertelenme önemli değil. Önemli olan sizin orada yaşamış olmanız. Bu genel bir örnek vermek için söyledim. Bunu özellikle çok rutine bağlamış bir hayatınız varsa, bu yaşamın kaçırdığınızı hissediyorsanız burada yaşama odaklanmanız gerektiğini ve orada haz almanız gerektiğini anlatıyor. Ve zaten aslında buradaki çıkan bu kartlarla bunun olacağını söylüyor. Başarının geldiğini gördükçe artık hayatın da tadını çıkarmaya başlayacaksınız. Hatta şimdiden başlayın bence ki o fırsat geldiğinde de yine merkezinize de olmuş olun. Yine o hayatın keyfini çıkaran bir konumda olun. Ve o zaman göreceksiniz bir fırsat değil 10 fırsat, 15 fırsat gelecek. Gitgide artacak. Bolluk, bereket gitgide artacak, fırsatlar gitgide artacak. Hayatınızda ne istiyorsanız bunun bol bol kaynağı olduğunu göreceksiniz. Bir de son olarak bir rüya filizi çıktı. Ama ben burada şimdi mor mor teslimiyet, en yüksek çakra, tepe çakrası. Böyle sanki şey gibi hissettim. Hani rüyalarına tabii dikkat et. Hani o bir mesajı zaten, klasik mesajı yani. Ama bence sanki böyle bir şey gibi biraz daha. Sen kendini teslim et, zevke, hazza, hayatın rüya gibi olacak. Bir rüyada yaşıyormuşsun gibi hissedeceksin diyor bence. Daha çok öyle bir enerji ben aldım. Yani o rüya gibi, hayatınızda istediğiniz o rüya gibi yaşantıyı yaşadığınızı göreceksiniz bu dönemde. Diyorum ve size harika bir hafta ve harika bir yaz diliyorum. Böyle burada konuştuğumuz her şeyin gerçekleştiği, zevkli, keyifli, aşk dolu, bolluk, bereket, sağlık, huzur dolu muhteşem bir yaz olsun. Ben zaten yine buradayım. Benimle çalışmak isterseniz aşağıdan, linkten İç bahçeni zenginleştirme metodumu inceleyip bana formu doldurup dönebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız ve beni Podcast Bige ile Dişil Varoluş ve Instagram Bige Gürsoy'dan beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Ve hatta beğendiğiniz içerikleri de başkalarıyla paylaşırsanız, arkadaşlarınızla, yakın kız arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Böylece daha çok yayılırız. Pozitif enerji, kolektif bilinç gitgide evrimleşmeye devam eder ve ben de daha çok insana yardımcı olabilirim. Kendinize iyi bakın. Kalbimden kalbinize gelsin.